Delege yapmasına göz yuman Cumhuriyet Halk Partili il ve ilçe yönetimini kınıyorum. Sözüm budur arkadaşlar.
Tamam, boş ver. Demokratik hakkını kullandı.
Ya tamam bırakın ya. Burada tek bir liste var.
Güven.
Tamam arkadaşlar. Tamam bırakın ya. Ben de bu partinin parti üyelerimi bir saniye beyefendi. Parti üyelerimi gelip sandıkta demokrasi var deyip oy kullanıyor arkadaşlar.
Bir dakika, ben de bir şey kullanabilir miyim?
Bu, bu demokrasi değildir.
Bir dakika, bir dakika. Bir kelime olarak bir dakika.
Arkadaşlar şimdi bir dakika, bir dakika, herkes tek tek konuşsun
Bir kelime kullanacağım.
Tamam, ben demokrasiyi
burada. Hey!
Bir tek kelime.
savunuyorum.
Beyler, burada herkes tek konuşsun ya.
Bir dakika.
Tamam bir dakika dinleyelim, herkes tek tek konuşsun.
Bir dakika, karşılıklı birbirimizi dinleyelim lütfen. Lütfen. Ay bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Tamam arkadaşlar, il yöneticisi konuşuyor, sessiz olun.
Bir saniye, bir saniye.
Burada il başkan yardımcısı var, lütfen il başkan yardımcısı açıklama yapıyor, dinleyin.
Bakın arkadaşlar, karşılıklı birbirimize konuşalım. Ay
Demokrasi hakkını kullanıyor.
Hayır.
Tamam arkadaşlar bir oturun ya. Seçim devam etsin, burada konuşuluyor, sorun yok.
Hayır, hayır. Hayır, demokrasi varsa madem o zaman bir dakika.
Engin arkadaşlar demokratik hakkını kullanıyor.
Abi
Arkadaşlar
Tamam, tamam.
Gelsinler o zaman onlar da koysun ya. Yani bir C H P belediye başkanı.
Girerken
Olay çıkmadı ya, olay yarattı. Bir daha.
Oylama devam ediyor. Oylama devam ediyor. Oylama devam ediyor.
Boşaltır mısınız arkadaşlar?
Burayı boşaltın abi.
Lütfen.
Görevli harbi kalmasın.
Abi ismine bak, oraya bak ismine.
Arkadaşlar bizler sakin olacağız ki olay yapmasın. Küfür etseler de seslenmeyeceğiz.
Ben atmadım arkadaş.
İyi hesap veriyorlar ya.
Ben onu anlayamıyorum, bilmiyorum. Biz aile kendi içimizde konuşuyoruz. Ama yok. Ya ben kendi içimde konuşuyorum. Benim polisle ne işim var arkadaş?
Sorun yok, sorun yok.
Aynen ben onu demek
Şimdi Tevfik abi bizim tepkimizi anladın mı?
Tamam, tamam okey.
Peki.
Sizden ricam,
Biz her şeyin farkındayız. Lütfen çıkın. Gereği yapılacak arkadaşlar.
Abi gereği, gereği sadece Ramazan Artıksuer'e yapılmasın.
Demek istiyor ki
Kim yazmış? Onu bu listeye kim yazmış?
İsim verin o zaman.
Tevfik abi diyor ki
Mesela
Kim yazmış abi o
Tevfik
birisi dedi ki
gelsin.
abi diyor ki bizim bu yaptığımız yanlıştır.
Erdal Bey, hayır bir saniye, bir saniye, bir saniye. İl Başkan Yardımcım dedi ki bu listeyi yazan sizin belediyenizden biri. Çıkarsın o zaman ismi versin. Bana dedi ki kardeşim Ahmet Mehmet yazdı. Git ondan hesap. Erdal Bey, Erdal sen demedin bu belediye sizin belediyenize yazılan bir.
Belediyeniz yazdı.
O zaman bana isim olabilir demedin.
Olabilir dedim, oradan yazdırmış, oradan yazmış.
O dedi. O zaman isim vereceksin.
Öyle, öyle bir şey yok. Bu, bu olayı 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 başka yere çekmektir.
Ben de gideceğim hesap soracağım.
Yani sizin amacınız ne yani? Kim
Bizim
Amaç değil
yazdı yazmadı.
amacımız şu.
abi. Bak ben sana ne diyorum?
Tamam cevap.
İstifa etti diyor, saygı duyuyoruz.
Ya bir dakika.
Eyvallah. Baş tacı diyoruz.
Siz cevabını, cevabını aldınız mı onun? Bir dakika, bir dakika.
Ya ben de diyorum ki tamam şahıs istifa ettiyse, şahıs istifa etmişse saygı duyuyoruz.
Sizin amacınız ne? Cevabını aldınız mı onun?
Ama biz de diyoruz ki bunu yazan da kim? Bize onu söyleyin o zaman.
Bunun cevabını aldınız mı? İstifa etmiş mi?
Peki siz bunu, bunun ya bir dakika.
Ne kadar çok konuşulursa o kadar.
Peki siz bir yönetimi ve il yönetimi bunun yanlış olduğunu kabul ediyor musunuz?
Arkadaşlar lütfen biz buradayız ya. Biz halledeceğiz. Kimse karışmasın arkadaşlar.
Olur. Kabul, siz bunu kabul ediyorsanız herkes bunu bilsin.
Biz halledeceğiz. Tamam bizler halledeceğiz arkadaşlar.
Yani Allah aşkına ya bırak gidelim.
Şimdi konuşuyoruz.
Adam diyor ki istifa etti. Tamam istifa etti. Peki o zaman kim yazdı?
Şimdi arkadaşlar.
Kardeş, burada seksen dört tane adam var.
Doğru diyor. Doğru.
Bu seksen dört tane adamın kimin kimin yazdığını ben bilmem. Anladın mı?
Ya şimdi ama benim de
Sen
Metin Bey, biz biz bu partinin mutfağında
bir il yöneticisi olarak içinde bulunduğu bir listede de bulunsun abi yani.
bilmem.
yetişmişiz. Bunu ben bilmem, o bilmem. Kim geldi yazdı?
Kardeşim seksen dört tane adam var bak.
Kim geldi yazdı o zaman şu listeyi ve denetmen olarak neden bunu görmediniz?
Ben burada bir kişiyim.
Bir denetmen olarak neden listeyi daha listeyi baskıdan çıktıktan sonra yeni bir baskı neden gelmedi?
Gereği yapıldı zaten. Gereği yapıldı zaten.
Neden bu partiliyi asalak yerine koyuyorsunuz? Diyorsunuz ki öyle, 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 öyle.
Böyle ilgili konuşma. Böyle konuş.
Bu partiliye, bu partili belediye başkanına silah sıkan
Partiliyle ilgili konuşma.
Arkadaşlar.
adama oy kullandırıyorsun.
Partiliyle ilgili konuşamazsın.
Tamam mı?
Neyse arkadaşlar.
Kullandıramazsın sen bunu.
Bir dakika Tamam dur.
Yapamazsın.
Konuşamazsın.
Yapamazsın.
Arkadaşlar.
Bunu yapamazsın.
Abi bu ne dedi şimdi?
Tamam.
Hakkınız yok buna.
Arkadaşlar. Ya
Ayıp oluyor ya, bırak ya.
Üç tane il yöneticisi var oturmuş orada bağırıyor.
Burada konuşuruz ya.
Arkadaşlar dur.
Bana da bağırıyorsun.
Ya bir dakika.
Ben diyorum ki ben şu an burada partimi savunuyorum.
Arkadaşlar lütfen bir susun hele. Ya burada hepimiz birbirimizin.
Demokrasi diyorsan hodri meydan diyorum ben sana.
Ya dur dur dur. Dur arkadaşlar tamam.
Hakkını mücadele etmek. Gidin ilçeyle.
Şey, dur, dur. Arkadaşlar biz burada şimdi halledeceğiz, halledeceğiz. Bir sonra bir sonra şey yapmadan. Bak arkadaşlar o gün biri geldi. Biz de onu çağırdık. Dedik ki bu uygun. Bu arkadaş da geldi istifa etti. Biz de tutanağımızı tuttuk. Tamam, bitti. Biz onların
İptal oldu.
tutanağımızı
İstifasını verdi.
Derdinde değilim, değilim. Bu listeye girerken bu adam nasıl yazıyorlar?
Listeye girmesinin derdindeyiz abla ya.
Tamam arkadaş.
Yazamazlar.
Bir dakika.
Öyle bir şey. Hayır, sen yazamazsın.
Bunu bu listeye yazan abla gel bu tarafa.
Hayır, sen yazamazsın. Yeter, evet sana abla, yeter. Asıl yeter.
Cumhuriyet Halk Partisi Çukurova ilçesi Toros Mahallesi'nde yapılmakta olan e, delegasyon seçiminde curcuna.
Bu işler Soner Başkan'a yapılan bir işler.
Ben yazdım diyorsa tamam o zaman. Belli kardeşim kimden yazdın ya.
Çukurova Belediyesi'ne, Çukurova Belediyesi'ne e, belediye başkanına silah kullanmaktan e, kişinin kalkıp listeye yazılması sorun yarattı.
Abla ya. Allah Allah. Tamam dur ya, yazmış Sonay yazmış ya işte tamam. İlçe başkanı yazmış. Nereden geldiği belli. Tamam.
Toros Mahallesi seçimlerinde yapılmakta olan bir şeyde.
Tamam Soner Gültekin. Abi bütün herkesin içinde beyan et.
Herkes duysun arkadaşlar. Ramazan Artıksuer'i Sonay Gültekin Hanım yazdırmış. Herkes duysun.
Soner Gültekin yazmış. Evet.
Ya beni belediye başkanı silah sıktıran adamı o yazmış.
Abi ben yazdırdım dedi. Demek ki o zaman o silah sıktıran da ona ortaktır. Demek ki bu suikastta onun da parmağı var.
Hadi kardeşim.
Evet, beyan etti.
Git yazdır, uzatma.
Polis arkadaşlar beyan etti.
Git yazdır, sona yapmıştır.
Duyun, bu bir ifadedir. Bu bir ifadedir. Bu bir ifadedir.
Tamam hadi arkadaş buradan kardeş. Tamam arkadaş buradan ayrılma tamam.
Tamam, o bir suçtur, o bir tutanaktır. Polisler de kayda alır.
Tamam tamam hadi ben gel. Tamam burada kim yapıyor? Arkadaşlar tamam tamam.